Esenlikler diliyorum. Bir süredir video çekemiyordum ama hatırlayanlar belki vardır. Kanalımın en çok izlenen videolarından birisi başlığı Mesih Allah'tır videosudur. Tabi İncil bu gerçeği sürekli tekrarlıyor. Babanın bağrında bulunan oğul. İşte Tanrı olan oğul, başlangıçta yaratan oğul. İsa Mesih'tir. Bizler için İsa Mesih bir beşer ve biz ona tapıyor değiliz. Bizler inanıyoruz ki, kutsal kitabımız öğretiyor ki çağların kralı, başlangıcı ve sonu olmayan Tanrı uğrumuza günahlarımızı almak için alçaldı ve beden aldı. Bedene büründü. Şöyle diyor bir ayette. İbraniler 2.14. İsa ölüm gücüne sahip olanı, yani iblisi ölüm aracılığıyla etkisiz kılmak üzere onlarla aynı insan yapısını aldı söylüyor. Bizler İsa Mesih'i yaratılıştan ta vahiye kadar görebiliyoruz. İşte o sarsılmaz Tanrı'dır. Bugün İbraniler kitabını okurken tekrardan birinci bölüme geldim. Ve dedim ki evet işte Mesih'in yüceliği, Oğul Tanrı'nın yüceliği ne harikadır. Ne güzeldir üçlü birliğin ahengi. Ve Oğul Tanrı'nın aslında ilahi doğasını ve babanın ona nasıl tanıklık ettiğini bizler bugün okuyacağız İbraniler birinci bölümde. Ama ondan önce Yuhanna 17'de Rabbi İsa Mesih şöyle dua etmişti. Bilenleriniz vardır. Onun o büyük başkâhinlik duasıdır. İsa Mesih şöyle demişti. Baba, Yuhanna 17'ye 5. Dünya var olmadan önce ben senin yanındayken sahip olduğum yücelikle şimdi beni yanında yücelt. Görüyor musunuz? İsa Mesih dünya yaratılmadan önce, evren yaratılmadan önce oradaydı. Ve biz biliyoruz ki dünya söz aracılığıyla yaratıldı. Tanrı'nın sözü kimdir? İsa Mesih. Başlangıçta söz vardı diyor. Ama İbraniler 1. bölümden okuyacağız dedik ve gerçekten biraz detaylı bir okuma olmasını istiyorum bunun. Düşünmemizi istiyorum. Yani kutsal kitapta İsa'nın tanrılığını açıkça gördüğümüz, Mesih'in Allah'lığını açıkça gördüğümüz kısımlardan bir tanesidir. İbraniler 1. bölüm ilk 3 ayet. Tanrı eski zamanlarda peygamberler aracılığıyla birçok kez çeşitli yollardan atalarımıza seslendi. Bu son çağda da her şeye mirasçı kıldığı ve aracılığıyla evreni yarattığı kendi oğluyla bize seslenmiştir. Oğul, Tanrı yüceliğinin parıltısı, onun varlığının öz görünümüdür. Güçlü sözüyle her şeyi devam ettirir. Günahlardan arınmayı sağladıktan sonra yücelerde Ulu Tanrı'nın sağında oturdu. Bu üç ayet kıymetli arkadaşlarım ve kardeşlerim inanılmaz zenginlikler ve gizemler içinde barındırıyor. Ayet şöyle söylüyor. Tanrı eski zamanlardan beri peygamberler aracılığıyla bize seslendi. Atalarımıza seslendi. Değil mi? Peygamberler aracılığıyla Tanrı seslenmişti. Onlara görümler vermişti, vahiyler vermişti. Kendisi gözükmüştü. Hepsine.
Ve halkına seslenmişti onlar aracılığıyla. Uyarmıştı, teşvik vermişti. Biz onları görüyoruz. Ama Tanrı gelecek bir çağdan da bahsetmişti. O günler geldiğinde dedi, kutsal ruhumu size vereceğim. Artık kimse size beni tanıtmayacak, siz beni tanıyacaksınız. O kişi kutsal ruhtur. Bizlerde çalışan ve Tanrı'yı bize anlatan. Öyle söylüyor kelam. Bu son çağda da diyor, işte Tanrı'nın bu vaat ettiği çağda, kutsal ruh geldiği zaman artık bizlere her şeye mirasçı kıldığı ve evreni yarattığı kendi oğluyla bize seslenmiştir. Kendi oğluyla Tanrı bizlere sesleniyor. Çünkü Mesih İsa beden aldı. Tanrı'nın oğlu beden aldı. Yüce görkeminden soyunarak, yüceliğini bir kenara bırakarak insan yapısını, insan doğasını aldı. Kendini alçalttı. Çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğdi. İnsan biçimine bürünerek. Bir, Tanrı oğlu İsa Mesih her şeye mirasçı kılmıştır. İsa Mesih dedi ki benim kendi canımı vermeye de almaya da yetkim var. Bunu babamdan aldım. Baba kimseyi yargılamaz. Bütün yargılama işini oğula vermiştir demişti. Ona tüm her şeyi ve bütün bereketleri baba verdi. Ne harikadır ve biz ona iman ettiğimiz zaman Tanrı bu bereketlerin hepsini bize aynı şekilde sağlamak istiyor. Onun oğluyla ilişkisi eşsizdir, başkadır. Ama biz oğula iman ettiğimizde Tanrı bize aynı oğluna davranırmış gibi davranıyor. Hatırlayın, baba demişti, dünya var olmadan önce yanındaki yücelikle şimdi beni yücelt. Ve biz bu yüceliğe kavuşuyoruz. Mesih ile birlikte Tanrı'nın sağında oturuyoruz Efesliler. 1. bölümde öyle söylüyor. Ve bu oğul ki Tanrı onun aracılığıyla evreni yaratmıştır. Bu ne harika bir gerçektir. İbrahim günümü gördü ve sevindi dedi İsa Mesih kalabalıklara. Nasıl dediler? Sen atamız İbrahim'den daha mı büyüksün? Sen daha 50 yaşında bile değilsin. Size doğrusunu söyleyeyim, İbrahim doğmadan önce ben varım demişti. İşte o başlangıçta olan Tanrı'dır. Hiçbir şey yokken daha. Yaratan Tanrı'dır. Ve işte o oğul ki diyor şimdi bize seslendi. Öyle söylüyor Yuhanna 1. bölümde harika bir kısım var. Şöyle söylüyor. Yuhanna 1'e 14. Söz insan olup aramızda yaşadı. Onun yüceliğini, babadan gelen lütuf ve gerçekle dolu biricik oğlun yüceliğini gördük. Lütuf ve gerçekle dolu. Bize Tanrı'yı tanıttı İsa Mesih. Beni gören babayı görmüştür demişti. Oğul Tanrı yüceliğinin parıltısıdır diyor. Parıltısı. Nasıl ki o yaradan Tanrı Musa ile dağda görüşmüştü, İlyas'la dağda görüşmüştü ve ikisinin de yüzleri kamaşmış parlamıştı. Matta 19. bölüm, Matta 17. bölüm hatta özür diliyorum. İsa Mesih kime göründü Matta 17?
Musa ve İlyas'la öğrencilerine göründü. O diyordu ki ben Musa'nın ve İlyas'ın tanrısıyım. Onların yüzü bana baktığında Tanrı'nın parıltısıyla dolacak. Orada görünümü değişmiş. Hatta orada Markos şöyle diyor. Hiçbir çamaşırcının ulaşamayacağı beyazlıkta. O onun tanrılığının, ilahiyatının, ilahi oluşunun tezahürü dışa vurumudur. Çünkü Tanrı ışıktır diyor bir ayet. Tanrı ışıktır. Her seferinde ışık olarak görünmüştü. Onun varlığının öz görünümüdür. Tanrı yüceliğinin parıltısıdır. Onun varlığının öz görünümüdür. İsa Mesih'i gören Tanrı'yı görmüştür. İsa Mesih'i duyan Tanrı'yı duymuştur. O görünmez Tanrı'nın görünümüdür. Bize babayı göster. Yıllardır benimle birliktesiniz. Bilmiyor musunuz ki beni gören babayı görmüştür demişti İsa Mesih. Güçlü sözüyle her şeyi devam ettirir İsa Mesih. İsa Mesih sadece yaratılış işinde yoktu. İsa Mesih sadece kurtuluş işinde yoktu. İsa Mesih şu anda aldığımız nefesi dahi onun gücü ve kudretiyle almakta ve vermekteyiz kardeşlerim. Tanrı'nın oğlunun yüceliğini, görkemini görebiliyor musunuz? Her şeyi ona borçluyuz. Doğa her şeyi ona borçlu. Ağaçlar her şeyi ona borçlu. Bitkiler, hayvanlar tapıyorlar ona. Birazdan göreceğiz. Melekler tapıyorlar İsa Mesih'e. Ve bu oğul ki günahlardan arınmayı sağlamıştır. İsa Mesih bir gün birini günahların bağışlandı oğlum dediğinde Tanrı'dan başka günahları kim bağışlayabilir diye ona karşı gelmişlerdi. O Tanrı ki bir tek günahları bağışlama yetkisi ondadır. İşte oğul günahtan arınmayı sağlamıştır. Nerede? Çarmıhta. Nasıl? Tanrı'nın adil gazabını yatıştırarak, kanını dökerek ilk ve son fısıh kuzumuz olarak, nihai kuzumuz olarak. O tapınağa, o çadıra girerek, kendi kanını vererek, kahin olarak bizleri Tanrı'ya sunarak ve bizleri lekesiz bir şekilde kendine kulluk etmeyi sağlayarak günahlardan arınmayı sağlamıştır. Lekesizdir o, kusursuzdur. Ve okumaya devam ediyorum 4. ayetten. Meleklerden ne denli üstün bir adı miras aldıysa onlar da onlardan o denli üstün oldu. Çünkü Tanrı meleklerin herhangi birine sen benim oğlumsun, bugün ben sana baba oldum ya da ben ona baba olacağım, o da bana oğul olacak demiş midir? Yine Tanrı ilk doğanı dünyaya gönderirken diyor ki Tanrı'nın bütün melekleri ona tapınsın. Melekler için kendi meleklerini rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar diyor. O ki Tanrı'nın oğludur. Bu kanalda gene bir video çektim. Tanrı'nın oğlu ne demektir? Tanrı'nın oğlu demek Tanrı'ya eşit demek. Baba oğul. Tanrı'ya eşit, yetkide eşit, onun sağında oturan, ondan aşağı değil, bir hiyerarşik ya da fizyolojik bir baba oğul ilişkisinden bahsetmiyor kutsal kitap kıymetli arkadaşlarım. Ama onların ilişkisi böyle.
Meleklerden üstün bir ad. Meleklerden üstün ad ne? Tanrı'nın oğlu. Tanrı'nın oğlu. Tanrı'nın oğluyum dediği için Yahudiler, kutsal kitaplarını bilen Yahudiler o kadar iyi anladılar ki İsa'nın iddia ettiği şeyi kendisiyle ilgili, kimliğiyle ilgili Tanrı'ya eş koşuyorsun sen dediler. Halbuki Tanrı'nın oğluyum demişti. Görüyor musunuz? O Tanrı'nın oğlu ki bir tek Tanrı kullanabilir o ünvanı. Çünkü diyor Tanrı hiç meleklerden birine sen benim oğlumsun, bugün ben sana baba oldum dedi mi hiçbir yerde diyor. Mezmur 2. bölüme atıf yaparak. Mezmur 2. bölüm, 2. mezmur. Açın bakın, Mesih ile ilgili bir tamamen mezmurdur, peygamberliktir. Ya da ben ona baba olacağım, o da bana baba oğul olacak demiş midir hiçbir yerde Tanrı meleklere? 2. Samuel 7. bölüm. Tanrı'nın Davud'a verdiği söz. Senin soyundan bir kral çıkartacağım. Sonsuza dek sürdüreceğim onun hükümdanlığını diyor. Burada o peygamberliğe atıfta bulunuyor Tanrı. Ve 6. ayet diyor ki ilk doğanı dünyaya gönderirken, ilk doğan ne demektir? Tanrı İsrail'i ilk doğanı olarak seçmişti. Kendi halkı olarak, kendi kulu olarak. Ama onlar sapmıştı yoldan. Onlar günahkardı. Ama Tanrı'nın gerçek İsrail'i, gerçek ilk doğanı, gerçek kusursuz kulu, gerçek oğlu kim? İsa Mesih'tir. İlk doğan diyor. Ölülerden ilk doğan. Ölümleri tek yenen, ölümün üzerinde yetkili Tanrı'dır o. Ve diyor ki Tanrı'nın bütün melekleri ona, yani ilk doğana, yani İsa Mesih'e tapınsın. Cennette meleklerin hepsi İsa Mesih'e, dirilmiş İsa Mesih'e tapıyorlar. İncil bunu öğretiyor. Sevinçle tapıyorlar, coşuyorlar. Melekler müjde gerçeğini yakından görmeye büyük özlem duyuyorlar. Mesih'i görmeye büyük özlem duyuyorlar. Sana hiçbir şey olmayacak Rab demişti Petrus. Seni tutuklatmayacağım. Şeytan dedi, arkama geç. Sen bilmez misin ki babamdan istesem tümenlerce meleği şu anda yardımıma yollar. Mesih İsa çarmıha çıkmadan önce bütün melekler ellerini kılıçlarının kabzasına attılar. Rab bize emir ver dediler İsa Mesih'e belki de. Gelelim ve yok edelim. O melekler ki bir tanesi bir kıtayı yok edecek kudrettedir, görüyoruz Daniel kitabında. Ama Mesih'in buyruğuna uydular ve İsa Mesih dedi ki ben sevgi uğruna geldim. Ben onları yok etmek istemiyorum. Onlar sonsuz yaşama kavuşsunlar diye beden aldım. O yüzden kılıcınızı kınınıza koyun. 7. ayette diyor ki Tanrı meleklerini rüzgar, hizmetkarlarını ateş alevi yapar. Bak, melekler Tanrı'nın sadece hizmetkarlarıdırlar. Onlar rüzgar gibidirler. Onlar sadece denileni yaparlar.
Geçicilerdir. Rüzgar soluk gibidir değil mi? Gelir ve geçer. Soluk, rüzgar. Ve şimdi meleklerle oğulu kıyaslıyor. Oğul Tanrı'yı ve oğulun kudretini vurguluyor. Ve baba Tanrı'nın oğul Tanrı'yı nasıl Tanrı olarak yücelttiğini ve onurlandırdığını görüyoruz. 8. ayet. Ama oğul için şöyle diyor. Melekler için hizmetkarım demişti ama oğul için baba ne diyor oğlu İsa Mesih için? Ey Tanrı, tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır. Egemenliğinin asası adalet asasıdır. Doğruluğu sevdin, kötülükten nefret ettin. Bunun için Tanrı, senin Tanrın, ey oğul, seni sevinç yağıyla arkadaşlarından daha çok meshetti. Baba oğula Tanrısın sen diyor. Ey Tanrı, senin tahtın sonsuzluklar boyunca kalıcıdır diyor. Kalıcıdır İsa Mesih, geçici değil. Bütün insanlar ölmüştür ama Mesih'in hükümranlığı o gelene kadar, sonsuza kadar devam edecektir. Kardeşler, İsa Mesih'in önünde iki tip secde etme vardır. Ve herkes bir gün İsa Mesih'in önünde secde edecektir. Onun Rab olduğunu ikrar edip önünde diz vuracaktır. Ya bu dünyada onun kulu olarak anılmak senin en büyük onurundur ve diz çöker onu Rab olarak kabul edersin ya da son gün geldiği zaman, çünkü o yargıçtır ve ayetin dediği gibi egemenliğinin asası vardır, tahtı sonsuzluklar boyunca kalıcıdır ve o yargıç geldiği zaman onun önünde hayranlık ve korku içinde secde edersin ama o zaman bu bir işe yaramaz. Hangi diz çökmeyi tercih ediyorsun? Onun sevgisini, baba sevgisini, onun çarmıhını, onun esenliğini, onun lütfunu mu kabul etmek istiyorsun? Yoksa onun adil yargıçlığını mı? Orada diş gıcırtısı ve ağlayış olacaktır diyor kelam. Ey Tanrı diye devam ediyor baba, sen doğruluğu seversin, kötülükten nefret edersin. O ki İsa Mesih kusursuz ve lekesizdir. Günah nedir bilmez. İnsanlar gibi değildir. Çünkü İsa Mesih dedi ki siz yerdensiniz, ben ise göktenim. Ben gökten geldim. Ben kusursuz, ben kutsal, ben saf, ben ışık, ben doğruluk güneşiyim. İbraniler 4. bölüm 15. ayette şöyle diyor Mesih ile ilgili. 4'e 15. Her alanda bizim gibi denenmiştir bizim başkâhinimiz ama günah işlememiştir İsa Mesih ile ilgili. Günah ne bilmez? 7'ye 26. Kutsal, suçsuz, lekesiz, günahkarlardan ayrılmış, göklerden daha yücelere çıkarılmış bir başkâhinimiz olması uygundur. O İsa Mesih'tir. Tanrım sen doğruluğu seversin İsa Mesih, kötülükten nefret edersin ve duamız olsun. Tanrım senin sevdiğin şeyleri bana sevmeyi, senin nefret ettiğin şeyleri benim nefret etmemi sağla. Böyle bir yürek yarat. Tanrı'yı takip edenlerin yüreği böyledir arkadaşlar. Günahtan nefret eder, sevmezler. Günahkarı severler ama.
Ve Tanrı oğlu sevinç yağıyla mesh ediyor. Mesih o demek, mesh edilmiş, yetki verilmiş. Hükümran, hükümdar, Tanrı'nın onayını almış, kutsamasını almış ve arkadaşlarından daha çok meshetti diyor. Eski antlaşma kahramanlarına, peygamberlerden daha çok meshedilmiş, bütün peygamberlerin ona taptığı, onun yüceliğini gösterdiği bir kurtarıcıdır bu. Ve bir şey dikkatinizi çekmek istiyorum. Baba 8. ayette oğula ey Tanrı diye başlarken ne yapıyor? 9. ayetin sonunda arkadaşlarından daha çok meshetti diyor. Burada onun ikili doğasını görmek mümkün değil mi 45. mezmurda? O ki Tanrı'dır, o ki meshedilmiş insandır. Hem Tanrı hem insan, bu gizem büyüktür. Mesih'in ikili doğası. O hipostatik birleşim, o iki doğanın birleşimi, onda uyum ve ahenk içinde birbiriyle çelişmez. Bir tek odur ki hem insan hem Tanrı. O daha beden almadan bu gerçeği Tanrı söylüyordu. 10. ayet. Devam ediyorum arkadaşlarım. Yine diyor ki, yine baba oğul için diyor ki, Ya Rab, Ya Rab diyor. Başlangıçta dünyanın temellerini sen attın. Gökler de senin ellerinin yapıtıdır. Onlar yok olacak ama sen kalıcısın. Hepsi bir giysi gibi eskiyecek. Bir kaftan gibi düreceksin onları. Bir giysi gibi değiştirilecekler. Ama sen hep aynısın. Yılların tükenmeyecek. Tanrı meleklerinin herhangi birine ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur demiş midir? Bütün melekler kurtuluşu miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlar değil midir? İsa Mesih Rab'dir. İsa Mesih Tanrı'dır. İsa Mesih ayete göre dünyanın temellerini atan, dünyanın başlangıçta yaratıcısıdır. Ve baba onu över ve tapınır. 2. Gökleri İsa Mesih yaratmıştır. Evrenin Rabbidir. 3. İsa Mesih kalıcıdır. 4. İsa Mesih solmazdır. Ve İsa Mesih günahkarları yargılayacaktır. 5. İsa Mesih değişmez. İsa Mesih aynıdır. İbraniler 13'e 8. İsa Mesih dün, bugün ve yarın aynıdır. Bir yerde dedi ki Balam diye bir adam vardı eski ayette. Tanrı insan değil ki yalan söylesin. Tanrı insan değil ki yaşlansın. Tanrı insan değil ki düşüncesini değiştirsin. Biz dün farklıydık, bugün farklıyız, yarın farklı olacağız. Ama Tanrımız sadık ve değişmez olandır. Bu iyi haberdir. Mesih değişmez. Mesih koşullara göre değişmez. Mesih'in sevgisi sadık, Mesih'in sevgisi aynı. Dün de aynı, bugün de aynı, yarın da aynı. Günah işlesen de, çalkantılı olsan da, sevinçli olsan da Mesih sımsıkı açık kollarla seni bekliyor. Dün de aynıydı, bugün de aynı ve yarın da aynı olacak. Çünkü sen hep aynısın Rab dedi baba onun için.
Mezmur 110. Baba Tanrı oğul Tanrı'ya diyor ki ben düşmanlarını ayaklarının altına serinceye dek sağımda otur ey oğlum. Sağımda otur ne demek? Benle yetkide eşit. Sağımda dur. Sağımda otur. Öyle demek de eski İsrail'de, eski Kenan kültüründe, Kenan yöresinde, coğrafyasında, kültürde bir hükümdarın sağına oturan kişi onunla yetkide aynıdır anlamına geliyor. Ve Davut bu mezmuru kaleme aldığında da ruhun esiniyle, Tanrı'nın esiniyle bunu çok iyi biliyordu. Oğul babaya eşittir ve Tanrı'dır. Ve işte yazar birinci bölümde şöyle bitiriyor. Bütün melekler sadece kurtuluşu miras alacaklara hizmet etmek için gönderilen görevli ruhlardır. Oğul meleklerden üstündür. Hatta melekler oğul Tanrı'ya tapınırlar. Onu yüceltirler. Ve Vahiy kitabında gelecek olaylarla ilgili ama Yuhanna o görümü gördüğü zaman Tanrı'nın taht odasına bir süzme gibi baktı, gördü ve şöyle okuyoruz. Sonra tahtın, Vahiy 5'e 11. Sonra tahtın, yaratıkların ve ihtiyarların çevresinde çok sayıda melek gördüm. Seslerini işittim. Sayıları binlerce binler, on binlerce on binlerdi. Yüksek sesle şöyle diyorlardı. Boğazlanmış kuzu, gücü, zenginliği, bilgeliği, kudreti, saygıyı, yüceliği, övgüyü almaya layıktır. Ardından gökte, yeryüzünde, yer altında ve denizlerdeki bütün yaratıkların, bunlardaki bütün varlıkların şöyle dediğini işittim. Övgü, saygı, yücelik ve güç sonsuzlara dek tahtta oturanın ve kuzunun olsun. Dört yaratık amin dediler. İhtiyarlar da yere kapanıp tapındılar. Tahtta oturan ve kuzu. Tahtta oturan Baba Tanrı, onun sağındaki kuzu. İşte Tanrı'nın kuzusu boğazlanmış, kendini çarmıhta feda etmiş. Tanrı'nın kuzusu oğul Tanrı İsa Mesih. Bütün yaratıklar, bütün melekler, o kudrette büyük melekler bile oğul Tanrı'nın önünde secde ediyorlar. Ona tapınıyorlar ve amin deyip önünde secde ediyorlar. Sen, ey sen bir gün öldüğün zaman İsa Mesih'le karşılaşacaksın. Ona tahtta oturan kuzu olarak mı tapınıp secde ediyorsun şimdi? Yoksa o geldiğinde işte yargıç kapıda durmuş kapıyı çalıyor. O yargıcın önünde titreyerek mi diz çökeceksin? Hayatında ne yapmak istiyorsun? Tanrı'dan zevk almak mı? Dünyanın aldatıcı işlerine kulak vermek mi? Sonsuzluğu mu istiyorsun? Sonsuzluk düşünsene. Sadece 2 saniye sonsuzluğu düşün. Sonsuzlukta kuzunun yüzünün nuruyla mı? Tanrı yüceliğinin parıltısı olan İsa Mesih'le mi geçirmek istiyorsun ömrünün sona kalanını, ruhunu? Yoksa şimdi onu yadsıyarak ve ona düşman olarak mı? Mesih'in çarmıhının düşmanı mı olmak istiyorsun?
İnsan dünyayı kazanıp da canından olursa, ruhundan olursa bunun ona yararı ne diye söylemişti İsa Mesih. Düşünsene. Ruhundan olup da 5 saniyelik, 10 saniyelik, 10 dakikalık, 10 günlük şeyler için Mesih'e neden iman etmeyesin? Eğer günah içindeysen ve bu video sana ulaştıysa bu kuzuya iman et tekrar. Bu kuzuya gel tekrar. Tövbeyle. Eli açıktır. Eli açıktır. Affedilmeyecek bir günah yoktur onda. Onda her zaman bir umut vardır. Çok sevdiğim ve sık sık da videolarımın sonunda söylediğim bir ayet. Tanrı'ya yaklaşın. O da size yaklaşacaktır. Ey günahkarlar, ellerinizi günahtan temizleyin. Ey kararsızlar, yüreklerinizi paklayın. Kederlenin, yas tutup ağlayın. Gülüşünüz yasa, sevinciniz üzüntüye dönüşsün. Rabbin önünde kendinizi alçaltın. Sizi yüceltecektir. Esen kal kardeşim. Oğul meleklerden üstündür ve Tanrı'nın ta kendisidir. Esenlikle.